Herkese merhaba. Bugün tahinle yapılan enfes bir kek tarifiyle karşınızdayım. Hemen başlayalım. dört adet yumurta kullanıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Beyazlaşana kadar çırpıyorum. bir su bardağı un, bir su bardağı nişasta. Ben buğday nişastası kullanmayı tercih ettim. Evdeki nişastayı kullanabilirsiniz. bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Hepsini eleyerek hamura ekliyorum. bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Yarım çay bardağı ılık su ilave ediyorum. Kek hamurunu homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdım. yirmi yediye kırk santim ebatında dikdörtgen büyük boy borcam kullanıyorum. Borcamın tabanını ve kenarlarını iyice yağlıyorum. Kek karışımımı tepsiye döküyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen santigrat derecelik fırına pişmeye alıyorum. Kek yüz seksen santigrat derecelik fırında yaklaşık yirmi dakika kadar pişti. Üzerine çöp şiş ya da kürdan yardımıyla delikler açıyorum. iki buçuk su bardağı kadar süt ilave ediyorum. Sütün iyice çekmesini, hafif ılınmasını bekliyorum. iki buçuk su bardağı kadar tahin kullanıyorum. altı yemek kaşığı pudra şekeri ilave ediyorum. Homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum.
Tahini hiç boşluk kalmayacak şekilde üzerine döküyorum. Üzerini cevizle süslüyorum. Buzdolabında yaklaşık birkaç saat dinlendiriyorum. Tatlıyı buzdolabından çıkardım. Şimdi kesme işlemini gerçekleştiriyorum. Bana destek olmak için videomu beğenerek sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.